Bu yürek dayanmaz ayrılık gününe. Dur gitme, ne olur diz çek önüme. Kahretsin sevmişim, gönlümü vermişim. Yaralı yüreğim, ben sensiz neyleyim? Gidiyorsun bensiz, bırakıp çaresiz. Ne yaparım sensiz, dur gitme, gitme. Keşke biraz daha kalabilseydin. Yalnızlığımı biraz daha erteleseydin. Bu ne aceledir sevgili. Daha sonbahar gelmedi ki. Nereye? Bir daha göremeyecek miyim seni? Görsem de tutamayacak mıyım ellerini? Kal biraz daha ne olur. Daha sonbahar gelmedi ki. Nereye?
Belki ben yaşayamam bu saatten sonra. Belki yarın ya da yarından sonra. Sensizliğimden, yalnızlığımdan ölürüm. Belki ben yaşayamam bu saatten sonra. Belki yarın ya da yarından sonra. Sensizliğimden.
Duymuyor musun bu acı çığlığı? Görmüyor musun perişanlığımı? Toprağa dökülen gözyaşlarımı? Daha, daha sonbahar gelmedi ki. Bu muydu senin sözün? Bu kadar mıydı senin sevgin? Bu kadar ucuz, bu kadar yalan, bu kadar alçak, bu kadar şerefsiz miydi? Daha sonbahar gelmedi ki sevgili, nereye? Gitmekte kararlısın anlaşılan. Arkanı dönüp uzaklaşırken benden.
Alnına kondurduğum öpücükleri hayal et. Yarı yolda anlayacaksın yıllardır anlam veremediğin sözlerimi. Geri döneceksin hemen. Unutma. Döndüğünde ruhsuz bir beden bulacaksın bıraktığın yerde. Sonbahar gelmiş, geçmiş anlaşılan. Hoşça kal gönül sızım, hoşça kal güzel gözlüm, hoşça kal, hoşça kal. Dokunma cesedime, çek kirli ellerini, dokunma, dokunma, dokunma.
Severken sevincimden ağladım. Ya sen bana sevdanı derken kanatlandım. Mutluluğumdan, sevincimden ölürüm. Ben seni severken sevincimden ağladım. Ya sen bana sevdanı derken kanatlandım. Mutluluğumdan, sevincimden ölürüm. Ölürüm yalnızken ölürüm, ölürüm sensizken ölürüm, ölürüm yalnızken ölürüm, ölürüm sensizken ölürüm. Sen yoksan sevdiğim, ha yaşamış ha ölmüşüm, oy, oy, oy. Ölürüm yalnızken ölürüm, ölürüm sensizken ölürüm, ölürüm yalnızken ölürüm, ölürüm sensizken ölürüm. Sen yoksan sevdiğim, ha yaşamış ha ölmüşüm, oy, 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 oy.